Bismillah. Evet, selamünaleyküm. Ee, arkadaşlar e, hatırlıyorsunuz on altı Mart'ta bir avuç arı diyerek bir video çekmiştik. Ee, bir avuç arı demiştik on altı Mart'ta. Sonra on altı Mart'ta bir tane kapalı yavru takviye vermiştik. Sonra yirmi sekiz Mart'ta yeniden baktık. Yeniden bir kapalı yavru takviye verdik. Hatta tripodumuz devrilmişti. O günden sonra bir daha gelme şansımız olmadı. Havalar soğuktu. Şimdi yeniden geldik. Arılar durmuyor bu arada. Bayağı uçuyor arı. Ee, bugün ayın kaçı? on yedisi. on yedi Nisan. yirmi sekiz Nisan'dan sonra ilk defa geldik. O gün de bir tane kapalı yavru vermiştik. Toplam iki tane kapalı yavru verdik. Bir avuç arıya toplam iki tane kapalı yavrulu ve arılı çerçeve verdik. Valla o günden sonra ilk defa açıyorum. Maşallah. Ha, beslememizi de yaptık yani. Maşallah. Bak. O bir avuç arı bak bu, tamam mı? Maşallah. Bak, o bir avuç arımız ne hale gelmiş. Yavruyu döşemiş. Günlük yavruyu. Kapalı yavrusu da var. Anaya bakıyorum şimdi. Şu maskeyi takmam lazım. Maskeyi bir takayım önce. Şöyle o tarafa geleyim ben de.
O bir avuç arımız. Bak bir avuç arı bu. Ana arımız da burada. Bak ana arı burada bak. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Ana arımız da burada maşallah, şurada harika bir anası var demiştim ben zaten. Ana arı burada. Günlük yavruyu döşemiş. Kapalı yavrusu var. Şimdi biz buna bir tane daha kapalı arılı takviye vereceğiz. Şu anda arımız üç buçuk çerçeve. Bir tane daha eğer kapalı yavrulu arılı takviye verirsek artık bu arımız kendi başına bala gidecek. Ya ne yaptık? Bir avuç arıyı bala götürdük. Arkadaşlar bu tecrübe. Dünyanın neresinde eğitim alırsanız alın böyle bir ders vermezler. Tamam mı? Bir avuç arıyı ya birleştirmen gerekir ya ağzını kapatman gerekir. Ne yaptık biz? Bir avuç arıyı bu hale getirdik. Nasıl oldu bu? Erken bahar olduğu için. Mesela bunu şu anda yapamayız. Arıyı keser şu anda. Anayı keser. Ama o soğuklarda bunu yaptığın zaman zaten e, kabul eder yani anayı. Anlatabiliyor muyum? Anayı kesmez. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler.